Evet arkadaşlar, sizlere e, Thanos'u çizeceğiz.
Gel. Gel öpeyim. Tamam. Hadi. Hadi üstünü giy de parka gidelim aşağı. Bak bir. Bana bak bir. Boyna banyo yapılmaz. Duydun mu beni?
on
Şu pipişin var ya iyice curuşur.
on san on san kısaca yazdım arkadaşlar.
Eylül Görmüş'le Pandora'nın Merakı'nda yirmi üç yıl tekrar açılıyor ve içinde kalan o sanat dolu gerçekleri açıklıyor.
bir D iki. Evet arkadaşlar, otuzda baş, Thanos'u çizmeye başlayacağız.
Kalk yatağına yat, yatacaksın oğlum. Niye curuştun?
Eylül Görmüş'ün günlük sanat ve edebiyat dünyasının önemli isimlerini ağırladığı programın bu haftaki konuğu başarılı oyuncu
Yatacaksan kalk yat ya, akşam oluyor, yemek yiyeceğiz. Yatacaksan yat kalk. Allah Allah.
Şuraya gel.
İştar Göksever. Eylül Görmüş'le Pandora'nın Merakı çarşamba akşamı yirmi üç onda Bloomberg
Arkadaşlar ellide başlayacağız. Ha.
Pestisitler, tarımsal ürünlere zarar veren bitki hastalıklarını, zararlılarını ve yabancı otları yok etmek veya kontrol altına almak için kullanılan bileşiklerdir. Pestisitler, zamanında, doğru ve uygun miktarda kullanıldığında istenen kalite ve görünümde ürün elde edilmesini sağlar.
Hı.
Hastalık ve zararlıların neden olduğu kayıpları en aza indirir ve birim alandan alınan verimi artırır.
Gel.
Yanlış kullanıldığında ise doğal dengenin bozulmasına ve ürünlerde kalıntıya sebep olur.
Hadi yürü.
Pestisitler, bilimsel çalışmalar doğrultusunda hazırlanan Tarım ve Orman Bakanlığı'nca onaylanan etiket bilgilerine göre kullanılmalıdır. İlaçların etiket bilgilerine uygun kullanılmaması, çok sayıda ilaçlama yapılması veya dozundan fazla ilaç kullanılması, olması gerekenden fazla ilacı karıştırarak uygulama yapılması, gerekli durumlar dışında pestisitlerin yanıcı, yapıştırıcı gibi diğer maddelerle karıştırılarak uygulanması, son ilaçlamayla hasat arasında geçmesi gereken süreye uyulmaması.
Evet arkadaşlar, on saniyede Thanos çizişim versus bir dakikada Thanos çizişim. Eğer bu videoya beş like gelirse e, on dakikada on dakikada Thanos çizişim versus bir saatte Thanos çizişim gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.